Evet. Noa oyuncak seçiyor yapmak durumunda kaldık arkadaşlar.
Ne yapacağız? Ben buradan Barbie seçeceğim. Sen bir tanesini seçeceksin, tamam mı?
Sen önce özür dile be çocuk ol.
Korktu mu çoğu? <laughs> Korktu mu?
Bu da böyle yapıyor. No getting those.
No? Ne? No?
Ne dedi? No getting those. Böyle yapıyor böyle. Idea. I know what I want.
<laughs> Ne istiyor?
Fikri şey, aklına bir şey gelmiş.
Ha, dünkü Barbie'lerden Barbie istiyor şimdi.
Hayır, Aslı seçti ne istediğini elinde.
Ne o?
No, nerede top? Where did you put your ball?
Ha?
Bir dakika. Dur.
Barbie.
Arkadaşlar, benim bir huyum var. Güzel Barbie olunca ben onu şey yapıyorum. Bir benim minik bir tutacak gibi bir şey var. Onun üzerine koyayım, böyle masamın üstünde duruyor. Sonra o değişiyor ayda. Her ayda bir o Barbie'nin bulunduğu yer değişiyor.
Ne? Ha.
Evet, takılı buna.
Nedir o? Noa nedir o? What's that? Göster bana ne olduğunu.
Surprise!
Right.
Bir bakabilir miyim?
Oh,
Tamam, bir bakayım nasıl bir şey olduğunu.
no.
O zaman alamam ama bakmazsan. Bana göstermezsen. Göstermezsen alamam.
Ya sen alamazsın.
Açma, açma, dur daha bir dakika. Bir dakika dur bakalım ne varmış içinde onun. Neler var? Ha. Ama bunun içinde Play-Doh yok. Sadece kalıplar var. Bu kalıplardan da bizde 100 tane var Noa. Başka bir şey al. Evde çok var onlardan. Tamam bakalım başka neler varmış.
I want that.
Yo, that's too big. O ne? Stop Chelsea. Başka neler var?
Now look, there are Barbie, Princess Barbie, Good Barbie.
Shopkins. Shopkins Noah. Wow. Pişt.
Dürüst olabilir miyim? Çok
<laughs> Kaçıyorum. Tam ne yapacaksın? Elime mi vereceksin? Niye verdin elime bunu? Elime verdi bunu. Al.
No, alıyor muyuz bunu anneciğim? Do you want this?
Yok yok. Onlar 58 bin tane var evde ya kalıplardan. Çok gereksiz onlar. Başka bir şey al.
Can I show you those?
Yes. Show me.
Those?
What are those? What is that? Huh? What is that? It's the Littlest Pet Shop.
What is it anneciğim?
Littlest. Littlest komik bir isim değil mi ya?
Wow, it's actually interesting now.
Wow, no. Orada da bak bir tane boat var.
Ay, no, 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 no.
No, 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 no. Şimdi sen
We have that.
şey yap.
Can we have that?
Bunu taşıyamayız Noah'cığım oraya.
No, we can't carry it. It's too big.
Çok zor taşınır.
You have to get something small.
Find a small toy box that you like. Find a small toy box.
Gel bakalım. Bak burada neler varmış. Club Chelsea.
Ne o?
Small toy box. Yerim ben senin işte.
Al işte.
It's a small toy box. What you needed to find. What? No. Wow. What is that? Mini eğlenceli buzdolabı. Allah Allah.
Nerede?
Şu.
Ay no, çok güzel mi? Acaba ne var içinde?
İşte neler var acaba? Bence. Acaba. Boş mu?
Bakalım bunu almak istiyorum.
Allah. Dur bakalım. Ama o da biraz büyük. Onu da sokmamız zor olabilir ama. Might be.
Yok.
Belki senin çantana koyarız onu Noah.
Might be. Evet, belki.
Tamam o
Olur mu? İstiyor musun onu?
Yok.
Yok.
No, come on, this like I think are.
Ama öyle hemen vazgeçince olmuyor.
Peki böyle bir şey var. This one.
No, this one.
You want this one?
Neye geldi? Barbie'lere mi geldi?
Yeah.
Evet. Bu da var. Or bu var Noah. Saçını boyayabilirsin. Bu 5 yaş üstü. Bu 3 yaş üstü.
Can I buy that?
Ya da köpekli var Noah bak.
Mommy.
Köpekli Barbie var.
Aa, köpek gezdiriyor. Hı?
Can I get that, please, Mommy, please? I want to.
Okey, Noa. Şimdi Maya'yı çağıracağım. Sana 5 tane Barbie koyacak. Arasından seçeceksin, tamam mı? Okey. Maya. Gel. 5 tane Barbie buradan Aslı'yla beraber seçin. Arasından Noa seçsin bir tane.
Bu da var. Oh, I like this one.
Yes.
Astronot.
Aa, astronot. Hadi koyun bakalım.
Astronot. Astronot olan var.
I want to choose some.
You get two for the price of one. I like these ones.
Yeah.
Bunlar güzel Noah. İki tane Barbie var bunlardan.
I want this.
Yeah, that's better.
Bak, bunlar çok güzel.
Hem de yemek yapıyorlar bak.
Yemek yapıyorlar.
Şef.
Bir tane çocuk, bir tane kız seçelim.
Barbie, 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 Barbie.
Barbie'yi öldürmüşler.
Tamam, bir tane daha koyun bakalım.
Which one you?
Noa gel şimdi yanıma. Yanıma gel.
Diyorum ben de bir tane seçeceğim.
Yanıma gel.
Ben sen iki tane.
Bir de bunu.
No, I want to choose one. No, take I choose one.
Uçtu mu?
Ash, I want to choose one. Tamam, ben de bir tane seçiyorum.
Hı? Tamam, seç sen de bir tane. Tamam. Bir tane dedim kızım ya.
Bunda ama no like this. Seçer aralarından. Kaç tane koyduğumuz önemli değil.
Hayır, önemli. It's too much. Onları koyma.
Bak burada gitar müzik yapıyor.
Kafası çok karışacak. Tamam, başka bir tane koy. Kaldır onu. Ne öyle makyaj bilmem ne çıktı. Makyajı kaldır. Çok sevmiyoruz o şeyleri biliyorsun. Tamam.
Bir de şu var.
Ha, onu da sevmedim. Bırak.
Şunları takıyorsun uçuyor baba.
I really like these double
Sevmedim onu.
It's flying.
ones, Noah.
Bunları takıyorsun, bu parmağınla dönüyor ve şey uçuruyor.
Onun üstünden kalk lütfen.
Oh.
Uçmayalım.
Peki. Noa gel yanıma. Gel buraya. Noa gel buraya. Şşt. Noa.
Okay, no. Come.
Gel buraya.
Hadi bakalım. Geç karşısına bak.
Yanıma gel.
You have to choose a Barbie.
Gel şimdi. Şimdi bunlara bak karşıdan.
Bak.
Tamam bak. Bunların hepsine şöyle bir bak. Şimdi bunlardan bir tanesini seç.
Hangisi istiyorsun hadi?
Now look, there are some pretty princessy Barbies over there. They're...
This one.
Bir tane seçeceksin ama birini. Hangisi? Bu mu bu mu?
Bana getir Noah.
Bu mu bu mu? Maya'ya götür istediğini.
Arkadaşlar Noah oyuncak seçiyor.
Bravo. Seçtik. Bence de en güzeli o. Okey. Yemek yapacağız. Tamam. <laughs> Seçilmeyenleri, evet,
Ben bu
I don't like that.
seçilmeyenleri toplayın bakalım.
Hadi bakalım.
Onu da göstersene.
Evet. Yine Yılmaz Özdil yapmış yapacağını arkadaşlar. Çok güzel.
Yılmaz Özdil veya kim olursa olsun iyi bir Atatürk kitabı arkadaşlar.
Ay, içinden bir şey geldi.
Bu aralar çoğunu biz de alıp okuyacağız.
Evet.
Atatürk'ü öğrenmek için güzel bir kaynak olduğunu söylüyorlar.
Hatta iki tane aldım. Evet.
Bir tane de babasına gönderecek Aslı.
Gorilla, gorilla,
Sayfası yeterli bence. Ne kadar asil bir sayfa.
Evet, çok güzel, çok güzel kapak yapmışlar.
Kapak sayfa diyorum.
gorilla, gorilla.
Hı.
Okay. Now there you go. You have that Shopkins now. And
Oldu mu?
I have a cake. Would you like the cake better?
Don't sit here.
Burada mı açtınız ya?
Sit outside.
Ne yapıyorsunuz? Bir de Shopkins aldık arkadaşlar. Onu... Noah'cığım burada mı açıyorsun bunları?
No, hadi dışarıda masada anneciğim.
Ha? Hadi bakalım. Ay çöplerimizi de alın.
Come on.
Hadi bir de kapatın videoyu.
Al bak oyuncağını yerden al. Your rubbish. Give me this.
Gidiyoruz. Geliyor musun? Bye bye. Aldım ben. Can you fit?
Kitabınla.
Evet. Bir de Nil Karaibrahimgil'in kitabını aldık Maya'ya.
Babam okumamı istiyor.
Çok güzel yazar Nil Karaibrahimgil. Çok tatlı hikaye.
Ben daha Ready Player One'ı bitiremedim.
Tamam, onu bitiremeyeceğiz <laughs> zaten. Bence bunu önce beraber okuyalım. Ben de şimdi okuyacağım. Sonra sen okursun.
Hadi tamam arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram, Facebook <laughs> bizim aleti ve TikTok'umuz da var. Aynı hesap. Lütfen bu videoya bir like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum.
Bye bye.
Görüşürüz.